Değerli takipçilerimiz, bugün bir başka tarifle karşınızdayım. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ispanaklı kol böreği yapacağız. Malzemelerimi sayıyorum. üç adet soymuş olduğum büyük boy soğanım var. bir kilo ıspanağım var, ayık, yıkayıp ayıklamış olduğum. Hamurunda kullanacağım iki yemek kaşığı sirkem var. iki tatlı kaşığı tuz. dört su bardağı ölçmüş olduğum unum var. Ve hamurumda iki yemek kaşığı çiçek yağı kullanacağım. Evet, yoğurma kabımızı aldım. Ve içerisine dört bardak ölçmüş olduğum daha önceden unumu alıyorum. Evet. Bu ölçek bir iki yüz milimlik bir bardak su bardağı ölçüsüne tekabül ediyor. Ve içerisine iki tatlı kaşığı tuzumu aldım. iki yemek kaşığı sirke ve iki yemek kaşığı yağ, sıvı yağ. Ilık oda ısısındaki suyla karıştırma, karıştırmaya başladım. Çok sert olmayan, çok da yumuşak olmayan bir hamur yoğuracağız. Biraz da masada yoğurmaya devam edeceğim. Hamurumuzu ne kadar güzel yoğurursak yufkalarımız da o kadar güzel açılır. Biraz masaya un serpiyorum.
Evet, başla.
Evet, hamurumuzu özleşene kadar yoğurduk. Şimdi bezelere ayıracağım. Siz istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Ben şöyle bir e, mandalinden biraz daha büyük bezelere ayırıyorum. Çift olmasına e, özen gösterin. E, çünkü iki bezemizi da açtıktan sonra üst üste koyacağız. O yüzden e, çift olması gerekiyor bezelerimizin.
Bezelerimi un serpmiş olduğum tepsimin içerisine alıyorum. Evet, bezelerimizi yuvarladık, tepsimize aldık. Şimdi üzerlerine şöyle bir buzdolabı poşeti örtüyorum. Bir on beş dakika dinlendirmeye bırakacağım. Evet, şimdi dinlendirmiş olduğum bezelerimi açmaya geçeceğim. Bunun için bir miktar masaya un serpiyorum ve bezelerimden bir tanesini alıp şu şekilde üzerine de bolca un koyarak pasta tabağı büyüklüğüne de açacağım. Evet, bu kadar yeterli. Fazla ununu şöyle silkeliyorum ve kenara alıyorum. Evet, ikinci bezemizi de açtık.
Şimdi açmış olduğum bezemi daha önceden yüz gram margarin, eritmiş olduğum margarin ve bir çay bardağı da çiçek yağı koymuştum. Karıştır, karışım yaptım. Şöyle iki üç yemek kaşığı hamurumuzun üzerine koyup fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Şimdi birinci bezemi yağladım. Diğer açmış olduğum bezemi de hamurumun üzerine koyuyorum. Kenarlarını eşitliyorum. Yani birinin büyük küçük olması hiç önemli değil. Çekeleyerek denkleştirebilirsiniz. Bu şekilde. Tekrar üzerine iki üç yemek kaşığı yağ koyarak fırça yardımıyla her yerine sürüyorum. Bütün bezelerimi ikişerli olarak bu şekilde yağlayıp kenara alacağım. Evet, şimdi bir on beş dakika kenara alıp dinlendireceğim ve diğer bezelerimi açmaya devam edeceğim. Hamurumuzu katladım her iki taraftan da ve hazırlamış olduğum iç malzememizi şu şekilde şöyle kenarlarını da hafif alıyorum ki malzememiz dışarıya çıkmasın diye. Evet, tepsime yağ, sıvı yağ dökmüştüm. Şöyle elimle yağlıyorum her tarafını.
Tepsiye alıyorum. Evet, böreklerimiz hazır fırına girmeye. Ee, şöyle üzerine içine de kullanmış olduğum yağ karışımından üzerlerine de şu şekilde sürüyorum. Siz dilerseniz yumurta da sürebilirsiniz ama ben bu şekilde yapıyorum. Evet. Şimdi daha önceden iki yüz derecede ısıtmış olduğum fırına vereceğim. Evet arkadaşlar, böreğimiz pişti. Şimdi şöyle bir keseyim. Tırtısını duyuyor musunuz? İçi yumuşacık, dışı tel tel yumuşacık. Şu anda çok sıcak olduğu için elimle tutamıyorum. Şöyle altında nar gibi kızardı. Üstü de aynı şekilde. Evet arkadaşlar, e, deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Bir dahaki çekimlerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Afiyet olsun.